Çıktığı günlerde ortalığı epey karıştıran, kimimizin bağrına bastığı, kimimizin ise mesafeli yaklaştığı Bend Studio imzalı Days Gone, PlayStation beş için elden geçirilmiş haliyle bir kez daha karşımızda. Deacon Saint John'un o bitmek bilmeyen, keder ve benzin kokan yolculuğu Freaker adı verilen zombi benzeri yaratıkların cirit attığı post-apokaliptik Oregon'da geçiyordu. Orijinal oyun devasa sürülerle yaşattığı eşsiz gerilimle ve atmosferiyle takdir toplasa da teknik aksaklıklar, zaman zaman tekleyen hikaye anlatımı ve kendini tekrar eden görev yapısıyla eleştiri oklarının hedefi olmuştu. Şimdi PlayStation beşin donanımsal gücünü arkasına alan bu Remastered sürüm acaba Deacon'ın motosikletine atlayıp o tehlikeli topraklara geri dönmemiz için yeterli yeniliği ve iyileşmeyi sunuyor mu? Yoksa bu sadece eski bir şarkının daha yüksek sesli bir tekrarı mı? Kasklarımızı takalım, motorlarımızı çalıştıralım ve hadi gelin bu sorunun cevabını arayalım.
Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood from all the way down there. What do you suppose that feels like?
Days Gone'ın en güçlü yanlarından biri her zaman atmosferi ve tehlikelerle dolu bir o kadar da güzel dünyası olmuştu. PlayStation beşe geçişle birlikte bu dünyanın nasıl görüneceği de merak konusuydu haliyle. İlk izlenimler oldukça olumlu. Gelişmiş ışıklandırma ve gölge kalitesi hemen göze çarpıyor. Geceleri o tekinsiz ormanlarda ilerlerken farınızın aydınlattığı alanın dışındaki karanlık artık daha bir ürkütücü, gündüzleri ise Oregon'un vahşi güzelliği güneş ışıklarının daha parlak ve doğal yansımasıyla kendini belli ediyor. Özellikle dört K çözünürlüğün katkısıyla karakter modellemelerindeki detaylardan tutun da Deacon'ın motorunun üzerindeki çamur izlerine, hatta Freaker'ların o iğrenç dokularına kadar her şey çok daha net. Oyun PlayStation beşte gerçekten şık görünüyor ve akıcı çalışıyor. Oyunculara sunulan kalite ve performans modları arasında seçim yapabilmek de günümüz standartlarında beklediğimiz ve takdir ettiğimiz bir esneklik. Days Gone denince akla gelen ilk şeylerden biri şüphesiz o devasa Freaker sürüleri. Yüzlerce hatta binlerce enfekte yaratığın bir sel gibi üzerinize aktığı o anlar oyunun en unutulmaz ve en çok adrenalin salgılatan kısımlarıydı. PlayStation beşin işlem gücü sayesinde bu sahneler artık çok daha stabil ve etkileyici. O kaos anında bile performans düşüşü yaşamadan mücadele edebilmek büyük bir artı. DualSense kontrolcüsünün nimetleri de bu deneyimi bir üst seviyeye taşıyor. Motorunuzun devri artarken avuçlarınızda hissettiğiniz o titreşim, farklı zeminlerde sürerken değişen geri bildirimler, kullandığınız silahın tetiğindeki o tok direnç ve geri tepme hissi. Bunlar küçük detaylar gibi görünse de Deacon rolüne girmenizi kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Dövüş sistemi de gerek yakın dövüş silahlarıyla, gerek menzilli silahlarıyla, tuzaklarıyla ve Deacon'ın zamanla açılan yetenekleriyle bugün bile tatmin edici ve vahşi.
Like yourself. It's not, it's nothing.
You know, I just let this.
Peki oyunu daha önce bitirmiş olanlar için ne var? İşte burada yeni eklenen modlar devreye giriyor. Yeni Horde Assault, New Game Plus ve Permadeath mod seçenekleri sıkı Days Gone hayranları için sağlam bir heyecan getiriyor oyuna. Özellikle Horde Assault modu oyunun alameti farikası olan sürü mekaniğini sevenler için saatler sürecek yeni bir meydan okuma sunuyor. Dalga dalga gelen Freaker ordularına karşı strateji geliştirip hayatta kalmaya çalışmak gerçekten zorlayıcı. Permadeath modu ise adından da anlaşılacağı üzere en ufak hatanızda her şeye yeniden başlamanızı gerektirerek gerilimi tavan yaptırıyor. New Game Plus'ta bildiğiniz gibi tüm yeteneklerinizle ve ekipmanlarınızla hikayeye yeniden başlama imkanı sunarak farklı yaklaşımlar denemenize olanak tanıyor. Bu modlar oyunun ömrünü uzatmak ve özellikle hardcore oyuncu kitlesini tatmin etmek adına yapılmış akıllıca eklemeler diyebilirim. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Days Gone Remastered görsel ve performans anlamında ileriye doğru bir adım atmış olsa da orijinal oyunun en çok eleştiren yönlerini, yani hikaye anlatımını ve görev yapısını ne kadar iyileştirebilmiş. İşte burada maalesef Remastered etiketinin sınırlarını görmeye başlıyoruz. Remastered sürüm orijinal oyunun temel sorunlarını, yani bug'ları, ses dengesi sorunlarını, tuhaf diyalogları, hikaye temposu sorunlarını ve tekrarlayan görevleri düzeltmiyor. Hikaye özellikle başlarda yavaş açılıyor. Deacon'ın motivasyonları ve bazı karakterlerle olan ilişkileri zaman zaman havada kalabiliyor. Diyaloglar bazen o kadar cringe olabiliyor ki kendinizi karakterlerin yerine utanırken bulabiliyorsunuz. En büyük sıkıntıysa hala görev yapısında. Bir N P C'ye git, motorla bir noktaya sür, oradaki herkesi temizle, her şeyi topla ve geri dön şeklindeki görev döngüsü özellikle uzun oyun sürelerinde kendini fazlasıyla tekrar ediyor. Bu durum oyunun muhteşem atmosferine ve potansiyeline gölge düşürüyor. Eğer orijinal Days Gone'da bu monotonluktan şikayetçiyseniz Remastered sürüm bu konuda size yeni bir şey vaat etmiyor. Keşke Bend Studio Remastered fırsatını sadece görsel bir yenileme olarak değil, aynı zamanda bu temel oynanış sorunlarına neşter vurmak için de kullansaydı.
Need this?
Days Gone Remastered karmaşık bir oyun. Eğer bu post-apokaliptik dünyaya ilk kez adım atacak bir PlayStation beş sahibiyseniz ve devasa zombi ordularıyla dolu bir açık dünyada hayatta kalma mücadelesi sizi cezbediyorsa, evet, bu sürüm oyunu deneyimlemenin kesinlikle en iyi, en parlak ve en akıcı yolu. Görsel iyileştirmeler, DualSense entegrasyonu ve yeni nesil yükleme hızları deneyimi orijinaline göre bariz bir şekilde yukarı taşıyor. Ancak eğer orijinal oyunu oynamış ve özellikle belirttiğim sorunlar nedeniyle hayal kırıklığına uğramışsanız bu Remastered sürüm sizi oyuna yeniden aşık etmeyecektir. Temel sorunlar hala olduğu gibi duruyor. Sadece daha güzel bir ambalajın içinde sunuluyorlar. Yeni modlar özellikle sürü mekaniğini sevenler için keyifli bir eklenti olsa da oyunun çekirdeğindeki problemleri çözmüyor. Days Gone Remastered devrimsel bir remaster çalışmasından ziyade yetenekli ama bazı kusurları olan bir öğrencinin karnesini biraz daha iyi notlarla süslemeye benziyor. Origin'in o acımasız ama büyüleyici yollarında motor sürmek, sürülerden kaçmak veya onlara meydan okumak bugün bile benzersiz bir keyif sunuyor. Sadece bu keyfin yanında bazı sorunların da gelebileceğini bilerek yola çıkmanızda fayda var. Yine de Freaker avlamak hiç bu kadar güzel olmamıştı. Days Gone Remastered incelememiz burada sonlanıyor. Oyun dünyasından son gelişmeler için internet sitemizi ve buna benzer incelemeler için YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar I G N'le kalın.
Sweetheart.
It's okay. You're gonna be all right.
I got her.
You're gonna be all right.